Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar, ben Yunus ve bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Dungeon Hunter dörde devam ediyoruz arkadaşlar. Bugün ikinci bölümden kaldığımız yerden devam edeceğim. Fazla bir ilerleme yapmadım, zaten boss'la savaşacaktım. Devam ete basalım. Arkadaşlar oyundan dün çıkış yaptığım için ben boss'la savaşmayı ikinci bölüme bırakacağım için şey oyundan çıkmıştım direkt. Şu en baştan başlatabilir. Evet, en baştan başlat tahmin ettiğim gibi. Arkadaşlar ben boss'un olduğu kısma kadar geleceğim. Oradan videoyu devam ettireceğim. Şöyle durduralım. Evet arkadaşlar, geldim boss'un olduğu yere kadar. Bu süreçte envanterde ya yerde biraz bir iki şey buldum. Dün topladıklarımı sattım arkadaşlar. Şöyle şu eski olanları tekrardan satacağım. Bir sürü kılıç gel. üç tane kılıç buldum arkadaşlar. Biri bu. Normalde bunu kullanıyordum ama bu biraz daha güçlüydü. Şimdi bunlardan da en güçlüsü hala bu arkadaşlar. Şimdi bunları satacağım. Sat iki yüz kırk. O da yüz yirmi altın etti. Oo, bayağı iyi arkadaşlar. Artı iki yüz yirmi dokuz can sağlık veriyor. Bunu kuşanacağım tabii ki. Satalım bunu da yüz yirmi altı altın. Sonra bunu satalım. Bakalım satılacak başka bir şey. Arkadaşlar bu kılıcı satmayacağım şimdilik. Çünkü oyunun ilk başladığımız kılıç olduğu için dursun yani oyun, oyun sonuna kadar bir değeri var, ne de olsa nostalji olur. Devam edelim. Şimdi boss'la savaşacağım. Bakalım. Yeneceğim tabii ki. Çünkü güzel eşyalar çıktı. Hem zaten ilk kısım, yani ilk boss olduğu için kolay. Yanan cesedin üzerinde kendime ziyafet vereceğim diyor. Geçelim. Sen öyle san. Savaş başlasın. Gördüğünüz gibi kılıcım güçlü olduğu için yüksek hasar veriyorum. Yendim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Evet, tahmin ettiğimden biraz daha basit oldu ama olsun. Yine de yendim. Bakalım burada bir diyalog geçiyordu. Görmeseydim inanmazdım. Sen o iblis canavarların yarısını öldürdü diyor. Şimdi de öldü diyor. Seni tanıyorum, kraliçeyle özel bir ilişkin olduğu söyleniyor diyor. Bunu mu söylüyorlar? Öyle görünüyor tabii ki artık bir önemi yok. Kralımız öldü. Valentia'yı kaybettik diyor.
Geçeceğim buraları ya. Burada biz diyoruz işte iblisleri yenmenin bir yolu falan var mı? O da hayır, öyle bir şey yok diyor ama şu çıkanlara da bir bakalım arkadaşlar sandıktan. Güzel şeyler geldi de. Evet, kötü <laughs> şeyler gelmiş, güzel değillermiş. Ama sandıktan genelde iyi şeyler çıkıyordu ama. Arkadaşlar o eşyalar öncekine göre iyi de bu çıkardığımız kaskımız bayağı iyi. sekizinci aşama. Normalde kaçıncı aşama eşyalar alabiliyorum tam bilmiyorum ama bu bayağı iyi. Şöyle Valentia'ya gidelim. Arkadaşlar bu öldürdüğüm yaratık ileriki bölümlerde yine karşıma çıkacak ve yine onunla savaşacağım. <clears throat> Yüklensin oyunumuz. Birkaç saat önce savaş meydanından bir görüntü diyor. Gelsin. Ekran göstermedi ekran niyeyse. Geçtim ben de. A P K olarak indirdiğim için olabilir. Ama o görüntüde daha yeni öldürdüğümüz yaratık, yani büyük boss olan ya Valentia şehrindeki askerleri öldürüyordu. Ama birkaç saat önce, şimdi öldürdüm ama. Ama dediğim gibi ileriki bölümlerde yine karşımıza çıkacak. Şöyle ilerleyelim. Bir dakika arkadaşlar, bir dükkana girmek istiyorum. Neler var neler yok bir bakayım. Şöyle on üçüncü aşama iyiymiş o ya. Silahımız dokuzuncu aşama ama daha yeni çıktı. Ee, şu an kullandığım kılıç beşinci aşama ama o dokuzuncu aşama kılıcımızdan daha iyi. Arkadaşlar bu arada kafamdaki bu kask değil. Yani bu miğfer değil. O bizimki sekizinci aşama. Bu on ikinci aşama. Bu ba-, bayağı iyi. Daha yeni sekizinci aşamaydı ama bu onuncu aşama ve daha da az canı var bunun. Garip. Bakalım bu zırhları alırız ya. Uzun uzun sürmez. Zaten şu an kullandığım her şey bu dükkandakilerden iyi diye tahmin ediyorum. Ayaklıkta bakalım. Evet, şimdilik iyi. Ya bunlar daha iyi tabi ama bunlar biraz daha pahalı. Devam edelim. Şunu kıralım.
Pes edemeyiz Valen asker öyle diyor. Geçeceğim burada ya arkadaşlar. Evet, evet burada demirci bize kılıç yaptıracak. Şöyle girelim. Evet. Evet. Demir kılıç yap dedik. Hadi çıkalım. İstediğin zaman ulaşabilirsin. Arkadaşlar ee, şey A P K olduğu için çevrimiçi özelliklere bağlanamıyor. Buraya da geçelim. Buradaki asker eskiden ben de senin gibi bir savaşçıydım falan filan diyor ama buraları geçeyim hemen. Evet. Arkadaşlar bu sahne çok hoşuma gidiyor, böyle ekran küçülüyor, tam böyle gösteriyor etrafı, çok güzel görünüyor bence. Tamam diyelim. Orada da yaratıklar. Soysuz köylü, küçük iblis. Arkadaşlar bu küçük iblisler de dediğim gibi ileriki zamanlarda bayağı güçlü olacak. Şu an kaçıncı aşamayı tam göremedim. Şimdi savaşırsak görürüm. Altıncı aşama arkadaşlar bunlar. Şimdilik. Bakalım ileride kaçıncı aşamada geliyor tam hatırlamıyorum ama güçlü oluyorlardı yani. Ve ileriki bölümlerde bayağı para kasmamız gerekecek arkadaşlar. Çünkü çok fazla e, şey yaratıklar olacak ve hepsi çok güçlü olacak. Yani bir tanesini bile zar zor öldüreceğiz ileriki zamanlarda. Onun için çok para kasıp iyi eşyalar almamız lazım. Şunları kıralım. Şöyle alayım bunları. İlerleyelim. Şimdilik burayı koruyacağız arkadaşlar. Kıramadım hiç. Şöyle alalım. Evet arkadaşlar, yaratıkların elitleri var. Onların canı daha yüksek oluyor ve hasarları da daha yüksek oluyor. Daha yeni bir tane elit haylaz fırlatıcı gördük. Şöyle öldüreyim.
Evet, ilerleyelim. Savaş gördünüz. Evet. Geçelim buralara. Hedef güncellendi. Bir tane ee, nasıl desem bu onlara ne deniyor tam unuttum da değirmen diye yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane değirmen temizleyeceğiz. Bu da ara görev arkadaşlar. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Ben yapmak yapacağım ama. Sadece lütuf ağacını koruyacağız burada. Sadece bu değil arkadaşlar. Bir sürü böyle ara görevler var. Yapabilirsiniz. Öldürünce ekstra para veriyor. Ekstra X P veriyor işte. Gördüğünüz gibi tamamlanan macera. iki yüz altın, üç yüz elli deneyim. Şimdi bunu öldüreceğiz. İblis şampiyonu. Öldü. O kılıç çıktı. İnşallah daha güçlüdür bizimkinden. Bakalım. Kudretli geniş bakır kılıç. Bakalım şimdi arkadaşlar. Haniymiş? Bakalım iki yüz yetmiş bir, üç yüz. Arkadaşlar ee, şimdi diyebilirsiniz eksi otuz hasar diyor ama burada artı altmış sekiz temel hasar veriyor. Onun için buna geçeceğim. Bu daha iyi. Bunda on kritik hasar ama bunda ışıltı hasarı falan da var. Onun için bu daha iyi. Hasar olarak bu daha iyi ama burada kritik şans falan daha yüksek olduğu için bunu kullanacağım. Bunu satalım. Arkadaşlar satmamın sebebi envanter değer kaplıyor. Onun için bunu da satalım. Envanterdeki yerinizi genişletmek istiyorsanız on elmasla genişletebilirsiniz. Elmasla zor bulunuyor yani. Ara sıra görevlerde geliyor. Eski geçmiş görevlerden. Yani daha yeni nasıl o iblisi öldürdüysem ileriki bölümlerde o bölümün üstünde şöyle göstereyim. Geçelim. Tamam diyelim. Haritaya girmem lazım. Mesela arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi şimdi nasıl göstereyim? Şöyle bir saniye. Şöyle göstereyim. Şuradaki sekizinci bölümdeyim mesela. Ama şurada bu haritanın üstünde elmas var. İki yerine. O şekilde elmas veren bir görev oluyor. He tabi Facebook'a bağlayarak da olabilir ama şey A P K olduğu için bağlanır mı tam emin değilim. Şunları kırın arkadaşlar. beş altın falan ama yine de işinize yarar.
Başka yaratık. Şöyle öldüreyim. Şurada sandık vardı herhalde. Hızlıca gidelim. Bakalım. Evet, burada sandık var. Alalım. otuz altı altın var toplamda. Değirmen diye herhalde buranın ismi. Tam hatırlamıyorum ama. Bakalım. üç iblis doğuran tılsımlı bir silah. Tamam, yaparız. Diğer üçüncü görevi saymadım çünkü o on üçüncü aşama bir silahla öldürdü arkadaşlar. O da elmasla alınıyor sadece. Elmas da yani dediğim gibi zor bulunuyor ve onlar çok pahalı oluyor genelde. O haylaz savaşçılara üç defa vurmam gerekiyor. Haylaz tükürücü bunlar. Şey, tükürüyorlar arkadaşlar gördüğünüz gibi. Zamanla hasar veriyor. Bir de koşu hızımızı yavaşlatıyor. Ve küçük iblis çağırıyor. Doğuruyor daha doğrusu. <coughs> Açalım sandığımızı. Şimdi çıkalım, yıkılacak çünkü burası. E tabi üstümüze yıkılmıyor çıkmasak da. Çıktığımızda yıkılıyor. Çıkalım şöyle. Yıkıldı gördüğünüz gibi. Devam edelim şöyle. Evet. Öldüreyim bunları. Şuradan da çıkacaklar. Gördüğünüz gibi ışıltı hasarı ne derseniz yavaş yavaş vuruyor. Gördüğünüz gibi parladığında vuruyor yani. Hasar veriyor. Şunu da kırayım.
Şimdilik bir artım falan veriyor ama ileride daha fazla veriyor. Yine o çeşit, ne diyeyim, sandık değil de varil diyeyim <laughs> yani o şekilde. Varilleri kesince. Diğer değirmeni, evet. Orayı hazır hallettik. Bakalım buradan nereye gideceğiz. Evet, açıldıysa oraya gideceğiz. Bir tane şey vardı. Ee, bir tane büyücü kral vardı, onunla savaşacaktık. Arkadaşlar ben oraya gidince devam ettireceğim. Evet arkadaşlar, diğer kısma kadar geldim. Ve envanterde bir şey toplamıştım. Bunları da size göstermeden. Göster açmayayım dedim ben de. Yani kolluk çıktı. Böyle üçüncü aşamaymış, satıyorum. Sonra paslı baldır zırhı falan çıkmış. Satalım onları. Şuradan kolluk zırhını satalım. Kolluğu. Ben şu kılıcı satalım. Arkadaşlar eğer çevrim içi olsaydım bunun süresi belli olurdu ama dediğim gibi A F K'da şey çevrim içi özellikler kullanılmıyor. İçeri gireyim ben. Savaş Büyücüsü Akademisi. Tek oyunculu. Çok oyunculu olmaz galiba zaten. Tahminimce. Evet, bura biraz zor. Evet. Bakalım. Yüz soysuz mahkum falan. Savaş büyücüler de kendileri hareket edemiyor diyor. Kendilerini kontrol edemiyorlar diyor. Devam edelim şöyle. Elit soysuz mahkum, bu elit. Onun için daha güçlü. Tek vuruşta öldüremediğim için. Elit zaten har- haritada da gördüğünüz gibi sağ üst taraftaki haritada gözüküyor, böyle yıldız gibi gözüküyorlar. Savaş büyücüsü soysuz ama. <laughs> Paslı zırh. Arkadaşlar bunlar güçlü olduğu için çıkacak şeylerin iyi olacağını düşünüyorum. Yani genelde öyle olur. Ne kadar iyiyse yaratık, öldürdüğünüz yaratık içinden çıkan şey de o kadar iyi oluyor. Bundan sonra bir arena daha var. O arenayı da bitirdikten sonra boss'la savaşacağım.
Şöyle toplayalım. Video on sekiz dakika olmuş. Evet. Büyük ihtimal yirmi beşinci dakikada biter video. Yani. Diğer boss'u öldürdükten sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bakalım. Bu şampiyon haydut da bayağı iyi. İlerleyen kısımlarda şampiyon haydutla da karşılaşacağız. Hatta şampiyon haydut'a benzeyen bir boss'la da savaşacağız. Hatta onun aynısı olacak ama bayağı güçlü olacak o. Şöyle onu öldürelim. Şöyle sen de öl. Sen de öldürelim. Sıradaki arenaya geçelim. Arkadaşlar şu envanterimize bakalım bir. İyi bir şey geldiyse onu kullanalım ya. Bakalım kask saat gitsin, çöp bu. Sonra paslı zırh satalım. Bu kısım biraz zor olacak arkadaşlar. Buradan onu kullanıyoruz. Onu satalım. Bu kadar şey gelmiş. Bir de kask var. Kaskı da satalım. Başka bir şey yok zaten. İşte en iyisi ben boss'a geldiğim zaman devam ettireyim. Evet arkadaşlar, boss'a gelmeme az kaldı. Öldürdüm. Şöyle bir son olarak envanterimi kontrol edeyim. Çünkü kullanacak bir şeyimiz varsa kullanayım. Kask aslında üçüncü aşama. Yani üç seviye ama üçüncü aşama olduğu için kötü. Bakalım bunu da sat. Bir dakika, bu kılıcımız daha güçlü aslında bundan. Ben yine bu kullandığımı kullanacağım. Boss geldi. Konsey savaş büyücüsü. Evet, şöyle iyi vuruyoruz ama birazdan çoğalacak arkadaşlar. Hatta şimdi. Biri gerçek yani de. Ama ikide ışınlanması biraz kötü. O pembe toplar sersemletiyor arkadaşlar. Sizin de gördüğünüz gibi.
Şöyle öldürelim. Abi ışınlanıp durma ya. Öldü. Evet, onu da öldürdük. Sandığımızı açalım. Bakalım. Oo, içinden kılıç çıktı. Bence güçlüdür. Bakalım. Uzun sinsi kılıç. <laughs> Hayır, güçlü değilmiş. Satalım böyle. dört yüze altına sattık. seksen altına sattık onu da. Alınacak bir şey yok zaten. Arkadaşlar her boss savaşından sonra bir tane sandık veriyor kesinlikle. Ya vermezse biraz bekleyin. Alırsınız çünkü bayağı şimdi altın ve zırh falan çıkıyor, yani ekipman çıkıyor. Lazım olur onlar.
I've been to the academy.
Evet.
Soon and
Geçirmiş artık zihinlerini kendileri kontrol etmiyor.
not their own.
Anladım o zaman oğlum, o sefil zebaniler. Ha arkadaşlar bu arada şey, ben videoyu başlatmadan önce bu adamla konuşmuştum. Bir konu diyalog geçti. O kısma videoyu başlatmayı unutmuştum. Yani gösteremedim o kısmı. Yani oğlu içerideydi bu adam. Bu adam da gir giremiyordu yani. Yaratıklar çok güçlü olduğu için. Biz girdik. Oğluma da bakar mısın demişti. Biz de girip bakmıştık ve oğlu sanırım o baş büyücüydü. Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitireyim. Fazla uzun olmasın. Evet arkadaşlar, bu boss'u da yendik. Bir dahaki boss'u da diğer e, bölümde yenerim arkadaşlar artık. Belki iki boss yenerim ama bundan sonra bosslar biraz daha güçlü olacak. Yani bunları kolay iki üç yani beş dakikada falan yendim ama diğerleri çok zorlu olacak arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, laf uzatmadan ben videoyu bitireyim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok iyi olur benim için arkadaşlar. Çünkü videolarım az izleniyor. Sanırım görünmediğinden dolayı. Neyse, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.